Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Pin Power in Nature'ın sıfır şeker, sıfır kalorili, doğal aromalı hibiskus çayını deneyeceğiz. Enerji ve besin değerleri şöyle küçük bir tabloda, o yüzden belli olmuyor. İnternet sitesinden bulabilirsiniz. Hibiskus benim bildiğim arkadaşlar, hani gül hatmiye benzer şöyle bir çiçek. Tadına bakalım. Kokusu hani aynı tadı gibi sanırım. Kokusu da yok. Aynen, tatsız arkadaşlar. Yani böyle Ice Fruit'te içiyorsanız sevmeyebilirsiniz. Bamya çiçeği, hibiskus ekstratı, havuç suyu, siyah havuç suyu diyor. Merkezi Sarıyer demiş. Yeni bir marka sanırım arkadaşlar. Yeni şeyleri denemeyi seviyoruz zaten biz de. Yani kötü değil. Güzel. Yani şekersiz içenleri, sevenlere bence güzel tadı. Kokusu da güzel. Puanımı videonun altına yazacağım arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi günler.